Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine daha önce yapmadığımız bir şeyleri yapacağız. Bugün karakterlerimizi kimler seslendiriyor? Bakalım karakterlerimizle sesler nasıl böyle birbirine uyumlu olmuş ve bu uyumu yakalayan sanatçılarımız kimlermiş? İşte hep birlikte göreceğiz. Ama şöyle bir şey var, bundan daha önce zaten bu seslerin çoğunu mutlaka görmüşsünüzdür ama şahsen benim de ilk defa gördüğüm karakterler olacak ve seslendiren kişilerde gerçekten şaşırdığım kişiler var. İşte hep birlikte sizlerle beraber bakalım kim kimi seslendiriyormuş. Arkadaşlar bu arada bu videoyu Leopold kanalından izliyoruz. Kendisinden izin istedim. Sağ olsun videoyu kullanabilmem konusunda bana izin verdi. Kendisine teşekkür ediyorum. Sizler de abone olup videoya like atabilirsiniz arkadaşlar. Kendisi gerçekten inanılmaz içerikler yapıyor. Kanalına gidip bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Bu ve bunun gibi birçok içeriği Leopold kanalında da bulabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bunların çoğunu belki görmüşsünüzdür ama eminim ki aralarında görmedikleriniz de var. İşte bu videoda hepsini göreceksiniz birazdan.
Kablam, pow, zap, sizzle! I'm gonna chase you.
Bu arada Colette'i ilk defa gördüm. İnanılmaz arkadaşlar, inanılmaz. Burada da e, Leopold'a teşekkür ediyor ses sanatçılarımız arkadaşlar. Kanala abone olmanız gerektiği konusunda da e, söylüyorlar.
Find you.
Hey, subscribe to Leopold's channel.
Leopold kanalına abone olabilirsiniz diye ses sanatçılarımız, ama biz hemen şuradan Darren Roebuck'la başlıyoruz arkadaşlar. Poco'yu seslendiren sanatçımız. Hep birlikte görelim.
Wow, dude! I'm turning it up to eleven! Hey! You broke my guitar! Power chord!
Bu arada Poco'yu ilk defa gördüm ben, bilmiyorum yani sizler de ilk defa gördüklerinizi yazabilirsiniz. Ayrıca Billy Kametz, Colt'u seslendiren sanatçımız gerçekten de bence Colt'a benziyor arkadaşlar. Sizlerin yorumlarını da merak ediyorum.
Brawn and beauty. Too pretty for pain. Prime time, baby. Ow! Not the face! Sorry, noob. Pew, pew, pew!
Abi inanılmaz ya. Kendisi de zaten Colt'a benzemiyor mu? Bakar mısınız bir? Karizmatik de bir abimiz aslında.
Bullet Storm!
Ed Mace, Mortis'i seslendiren sanatçımız. Bakalım. Bunu da görmüştüm arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness, Mortis, bringer of doom. I am a creature of the night. Have much fear, Mortis is here. You have been bested.
İnanılmaz ya.
Your soul is mine. Time to rest. I believe you got pwned. I'm mortified. You fiend! How dare you?
Abi inanılmaz değil mi? Yani seslendiren sanatçılar ve sevdiğimiz savaşçıları gördüğümüz zaman aradaki bağlantı inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz yani. Sandra Espinoza, Ems.
Look at me! Not from that angle. Hashtag winning. Are you serious? Oh my god! Take a chill pill. Time to update my blog.
Abi böyle bir şey <laughs> olamaz ya. Ya şahsen ben bunları görünce şaşırıyorum. Bilmiyorum sizler şaşırıyor musunuz ama. Sırada Marisa Lenti var arkadaşlar. Nita'yı seslendiren sanatçımız, ses sanatçımız, bakalım. Bunu da daha önceden görmüştüm ben. Ee, yani Marisa Lenti'yi daha önceden izlemiştim. Mesela birazdan Leon gelecek, Bea gelecek arkadaşlar. Özellikle Lou gelecek arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten. Özellikle Lou inanılmaz.
You better believe it, 'cause no one beats the bull.
Muhtemelen bunu da görmüşsünüzdür. Bill Russell.
Uh, uh, uh.
Voice Actor.
Take these guns and stay down. That's right, I beat the bull.
Ben bunu daha böyle bir e, yapılı bir abi gibi düşünüyordum ama bu abimiz gayet kibar, böyle yani sesle alakası yok tabi ama e, kibar tip olarak, sima olarak kibar bir abimize benziyor.
'Cause it's unbelievable. Oh, don't mess with the bull. Yo, I'm in charge.
Sevimli bir abimiz ya.
And stay there. <laughs> Yeah, that'll teach you. <laughs>
Ee, Jess Patrick Dynamike. Şimdi abi Dynamike yaşlı bir amcamız ama seslendiren sanatçı inanılmaz. Buyurun bakın.
Birds are singing.
Gencecik bir abimiz bu ya. Dynamike'ın sesini nasıl çıkartabiliyorsun? İnanılmaz başarı.
Down to mine. Kapow!
Süper ya.
Dynamite! Dynamite! Not bad for an old-timer. Don't touch my canary.
Abi çok güzel ya.
I've got a short fuse.
Aralarında Aralarında en sevdiğiniz de alta yazın lütfen. Şahsen benim ilk favorilerimden birisi Dynamike ama ilerideki Leon ve Lou'yu da görmenizi tavsiye ediyorum.
I'm getting grumpy. Who wants some T N T? <laughs> Here, birdie, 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 birdie.
Abi Brian Stewey. İnşallah ismini doğru okumuşumdur. Tam Bo'yu seslendiren var ya, o abimizden başkası seslendiremezdi. Geçen canlı yayında da söylemiştim. İnanılmaz bir abimiz. Yani yürüyen karizma diyebiliriz. Hatta canlı yayında demiştik.
I am strong like the wind.
Yemin ediyorum Bo'ya benzemiyor mu? İnanılmaz. İnanılmaz bir ses.
I am one with the earth.
Abi mükemmel. Ben bunu alkışlıyorum ya. Ben en favorilerimden birisi de Bo oldu benim şahsen. Maya Tuttle, Tuttle yani inşallah isimlerini doğru okuyorumdur. Jessie'yi seslendiren ses sanatçımız.
Don't mess with Jess.
Bunu da görmüştüm arkadaşlar. Yani daha önceden bunu da görmüştüm.
We can do this.
Sizin de gördüğünüzü düşünüyorum.
Sorry. Great spot.
Çok sevimli bir ablamız değil mi ya?
Where will I put my friend? Build and brawl.
Şahsen ben Jessie'yi de çok seviyorum arkadaşlar.
Jess will fix it.
Ablamız da çok sevimli gerçekten.
Time to get constructive. Ha ha ha! You can do this! Ha ha ha!
Sandra Espinoza. Bunu da gördük arkadaşlar. Shelly.
Let's go get him.
Evet, bunu da görmüştük.
Así me gusta. Boom! Bling, bling. Winning!
İşte benim favori sanatçılarımdan, yani favori sanatçılarımdan derken özür dilerim. Favori savaşçılarımdan Sandra Osborne, Max'i seslendiren sanatçımız. Bakalım. Bunu da görmüştüm sanki.
What is that? Kablam, pow, zap, sizzle! Go, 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 go! Why is everyone so slow?
Arkadan biri güldü arkadaşlar. Kim o bilmiyorum ama e, ablamız da gerçekten e, güzel sesi var.
Oh, Did someone hit me? Let's go, come on, zip, zip!
Beni şaşırtan savaşçılarımızdan, sanatçılarımızdan Patrick Pedraza, Sandy'yi seslendiren sanatçımız.
So tired.
Çok iyi değil mi ya?
Seriously. On, you know.
Bak bak bak.
Um,
Bu horlama, horlamayı duyunca da aklıma Ahmet arkadaşımız geliyor arkadaşlar kutu açılımlarından.
yes. So good. I love staying awake. Guess I have to do stuff. So tired. For the win. Calm down,
Ya burada biraz mikrofonla alakalı bir şey olabilir ama gerçekten e, abimizin e, sesi de <laughs> ilginç.
everyone.
Sandy ile pek yan yana getiremedim arkadaşlar.
Yay! Woohoo! Nap time!
İşte benim en şaşırdığım sanatçılarımızdan birisi Katie Sinder. E, Colette'i seslendiren sanatçımız arkadaşlar. İnanılmaz. Kendisi inanılmaz gerçekten. Colette'e de inanılmaz benziyor. Bu videoda da ne kadar çok inanılmaz dediğimin farkındayım arkadaşlar.
I see you!
Bak bak, yemin ediyorum aynı Colette'e benziyor.
Look, my favorite brawler! Brawl Stars forever! I'm gonna chase you, and I'm gonna find you.
Vallahi aynı Colette'e benziyor ama arkadaşlar bu ses sanatçılığı olayı da gerçekten çok zor. İşte arkadaşlar benim en şaşırdığım sanatçılarımızdan birisi Tiffany Grant, Bea'yi seslendiren sanatçımız. Ee, bakın hep beraber görelim. Şahsen ilk defa görüyorum Bea'yi seslendiren hanımefendi sanatçımız bu.
Let's go explore!
Yani e, mikrofonla alakalı olabilir. Şu anki sesini ben çok Bea'ye benzetemedim arkadaşlar. Bilmiyorum ama e, mikrofonla alakalı. Şimdi tabii ki o stüdyo ortamındaki sesle e, böyle telefondan çekilen ses aynı olmayabilir tabii ama
Let's see what's buzzing. What a fascinating biosphere!
yani inanılmaz, gerçekten inanılmaz. İlk defa gördüm arkadaşlar Bea'yi.
You pose a threat to the hive.
Beautiful. Sweet nectar. Buzz off. Mind your own beeswax.
Bee'yi daha önce gören arkadaşlarımız da varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmasın. Şahsen dediğim gibi ilk defa Leopold kanalında gördüm. Ee, sanırım bir de Lex'te görmüştük arkadaşlar. Ee, Lex'te var mıydı çok emin değilim ama muhtemelen Lex'te de vardı.
For the colony. I feel like the queen bee.
Ablanın dişleri de bembeyaz yalnız.
I'm buzzing. Believe in yourself. I'm the bee's knees. <laughs>
İşte arkadaşlar Leon. Şahsen bilmiyorum ama ben bunu ilk defa gördüm. Şimdi Leon'a bakalım.
It is Thomas Hagena, the voice of Leon in Brawl Stars. Um, anyways, uh, thanks for inviting me to do this. I, I really appreciate it. It's a, it's a really cool videos you got going there. All right, so I'll just go through some uh, through some lines. Let's go!
Abi bakar mısın?
We can
Az önceki gelen sesle şimdiki sese bak. <laughs> İnanılmaz, birden bir değişime girdi ses.
do this! Yes! Leon in the lead! Woohoo! Invisibility! Hey, Nita!
Seslendirdiği savaşçımız efsanevi, kendisi de efsane gerçekten, inanılmaz.
Check me out!
Bak şuradan bak.
Untouchable! Yes! Let's... Anyways, uh, thanks for inviting the voice of
Bak bak. Bak buradaki sesten Leon'un sesine geçişine bak abi. Dikkat et.
Leon in Brawl Stars. Um, anyways, uh, thanks for inviting me to do this.
Bak.
I, I really appreciate it. It's uh, it's a really cool videos you got going there.
Geçiyor.
All right, so I'll just go through some uh, through some lines.
Geçiyor abi şimdi.
Let's go!
Bakar mısın abi aradaki farka?
We can do this!
<laughs> İnanılmaz ya.
Yes! Leon in the lead! Woohoo! Invisibility! Hey, Nita, check me out! Untouchable! Yeah!
Sıradaki sanatçımız Maria Arteaga arkadaşlar. Penny. Şahsen Penny'yi de ilk defa görüyorum şu an sizlerle birlikte. Bakalım.
Number one! I'm the best! Bye-bye!
Ablacım o sesi sen nasıl çıkartabiliyorsun? İnanılmaz ya.
Yeah! Let's go! <laughs>
<laughs> Abi inanılmaz. Gerçekten inanılmaz yani. Müthiş müthiş.
Yes!
Karşınızda John Mondelli arkadaşlar. Lou'yu seslendiren ses sanatçımız.
Howdy, y'all!
İnanılmaz yetenek. Şimdi John Mondelli'nin YouTube kanalında sizlere göstereceğim. Oradan gidip John Mondelli'ye, Lou'yu seslendiren ses sanatçımıza da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi John Mondelli, bu da Lou'yu seslendiren ses sanatçımızın kanalı. Ona da gidip abone olup zaten diğer seslendirmelerini ve videolarını orada kendiniz de görebilirsiniz. Kendisine de abone olabilirsiniz. Ve şimdi John Mondelli'nin Lou'yu nasıl seslendirdiğine bir bakalım.
Howdy, y'all! It's your Uncle Lou here. Make sure you subscribe to Leopold's channel. <laughs>
Yine Leopold kanalına abone olmayı unutmayın diyor kendisi. Bu arada bizim kanalımıza da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
I'm in the cone zone. Y'all be loving the sour apples flavor. Freeze frame, I'm winning the game. Keep it frosty. Try a bliss ball, y'all. Uncle Lou is here for you. I'm just shooting the freeze. Gee whiz, try a blizz. Uncontrollable. Slip and slide. New.
Arkadaşlar inanılmaz. Birazdan o ağlama sesini de yapacak kendisi zaten.
<laughs> I got crushed. Shame on you.
İnanılmaz. Abi süper.
Back to the
<laughs> Abi süper, ağlama sahnesini bir daha izlemek istiyorum. Bir dakika. Ağlama sahnesini.
you.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Bakın bunu yapmak gerçekten kolay değil. Evet arkadaşlar, bu ve bunun gibi birçok video için Leopold kanalına abone olabilirsiniz. Kendisine izin verdiği için tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.